İstiklal Marşımızın her satırı, her kıtası, Türk milletinin son iki asırda verdiği ve halen devam eden mücadelesini yansıtan bir destanın ifadesi. Bayrağa, hilale, istiklale, toprağa, şühedaya, ezana, millete yapılan her atıfla İstiklal Marşımız yüreklerimizi titretir, şevkimizi kamçılar. Geçmişini bilmeyenin acısıyla ve tatlısıyla geçmişine sahip çıkmayanın geleceği de olmaz. Bunun için her evladımızın İstiklal Marşımızın sadece ilk iki kıtası değil, on kıtasının her kelimesinin her satırını lafzıyla ve ruhuyla zihnine ve kalbine kazıması lazımdır. Türkiye'nin de varlığının, birliğinin, özgürlüğünün sembolü olan marşımızı ne kadar yüceltirsek geleceğimize de o derece güvenle bakabiliriz. Korkma! Sönmez bu şafaklarda yüzen al Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir. O benim milletimindir ancak. Çatma Kurban olayım çehreni Ey Nazlı Hilal Kahraman ırkıma bir gül Ne bu şiddet bu celal Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal Hakkıdır Hakka tapan milletimin istiklal Ben ezelden beridir Hür yaşadım Hür yaşarım Hangi çılgın bana zincir vuracakmış Şaşarım Kükremi sel gibiyim Bendimi çiğner aşarım Yırtarım dağları Enginlere sığmam taşarım Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var Ulusun korkma Nasıl böyle bir imanı boğar Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar Arkadaş Yurduma alçakları uğratma sakın. Siperet et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu heda fışkıracak, toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her hamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal Ebediyen sana yok ırkıma yok İzmihlal Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal Hakka tapan milletimizin hakkı olan istiklalini korumak için Gerekirse Kanımızın son damlasına kadar mücadele etmeyi sürdüreceğiz.